Radyo Kapadokya F M'de ben Yasin Demirci. YELKOVAN programımızın on bir Ağustos iki bin yirmi üç tarihli yayınlarını gerçekleştirmekteyiz. Ve şimdi ikinci konuğumuzu konuk ediyoruz. Kendisi gazeteci, yazar, psikanalist, profesör Selin Işıl. Hoş geldiniz Selin Hanım.
Hoş bulduk. Merhabalar Yasin Bey.
E, nasılsınız?
Çok teşekkür ediyorum. İyiyim. Ee, sizlerin programına konuk olmak ve bu atmosfere dahil olmak, sizin gibi güzel bir radyo moderatörüyle e, bu programı yapıyor olmak büyük bir keyif benim için. Dolayısıyla e, sizin de enerjik sesinizden anlıyorum ki siz de iyisiniz ve mükemmelsiniz hatta.
Çok teşekkür ederim. Aslında benim şu anki halimi özetlemiş oldunuz ve beni de mutlu ettiniz bu güzel iltifatlarınızdan dolayı. Ve benim yayın sırasında enerjim biraz daha katlandı ve yüzüm gülerek bu yayını sürdüreceğim artık.
Evet.
Sizi tanıyalım ve sohbetimize böyle devam edelim.
İstanbul'da yaşıyorum. Bir yazar Selin Işıl. Memur bir anne babanın ortanca çocuğu olarak hayata merhaba dedim. Dört basılı kitabım var. Bir dijital kitabım var. Ve üç video kitabı sahibiyim. Bana ait başlı başına bir otobiyografi, bir kişisel gelişim, bir de roman türünde kitaplarım var. İlk çıkış kitabım olan Hayatı Tutunuyorum olmazsa olmaz. Zaten esasında beni yazar olarak lanse eden, okurlarla buluşturan, piyasaya lanse eden kitabım da Hayata Tutunuyorum'dur. Bir otobiyografidir. Ben beş sene önceki zamana ait son üç yılımı yazmıştım. Çünkü neden? Benim o son üç yılda benim hayat döngüm için olağanüstü önemli son üç yıl olduğuna inandım. Ama önemli olan o üç yılda benim bir şeyleri insanlarla paylaşma isteği, içten içe yayılan isyanım, bazı yanlışlıklar, bazı hatalar veya ihmaller sonucu bir insan hayatının nasıl evrildiği, nasıl maalesef e, mahv duruma geldiği, nasıl acınası duruma geldiği gibi gibi okuyanlar çok iyi biliyorlar. Hayatı tutunuyorum bu sebebi önemlidir. Ben bu kitabı ne sebeple kaleme aldığımı da söylersem zannediyorum daha iyi anlayacak dinleyiciler de bizi. Bu kitabı ben benden geriye aileme, sevdiklerime bir iz kalsın diye yazdım. Bana bu kitabı yazmadan evvel son iki aylık ömrüm kaldığını söylediler. Bütün tespitler bu yöndeydi.
Hı hı.
Ee, yani artık organlarımın bana hizmet edemeyecek kadar yorgun olduğunu ve iki aylık bir ömrüm kaldığını söylediler. Ve ben bu kitabı çarçabuk hem de yaptığım yer o kadar hızlı yazdım ki. Hayatı Tutunuyorum'un arka kapağında yazdığım paragrafı paylaşmak istiyorum sevgili dinleyicilerle. Aklımdakiler, yaşama beş kala. Kitap değil aslında derdim. Kitabın içindekiler. Yani yüreğimde olanlar, yarım asır gibi gelen bir kalp atımı zamanı sığdırılanlar.
Yaşarken hiç bitmeyeceğini sandığım ama dönüp baktığımda bitiveren, gelip geçiveren, damar damar iz bırakan, beni şimdiki ben yapan. Dedim ya, kitap değil derdim. Kitaptaki iz bırakan.
O vakit görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.
Hoş, sağ olun. Çok teşekkür ediyorum Yasin Bey. Hoşça kalın.